Yapımı son derece kolay avokado salatası tarifi. Avokado sevmeyenlere sevdirecek, sevenlere ise alternatif olacak bu tarifi kaçırmayın. Özellikle iyi restoranların başlangıç menüsünde yer alan bu salatayı hadi gelin beraber evde yapalım. İhtiyacımız olan malzemeler: 1 adet olgun avokado, 1 avuç roka veya marul, 2 adet küçük boy salatalık, 1 orta boy domates, 1 kırmızı soğan, 1 yemek kaşığı lor peyniri, yarım limon suyu, 3-4 yemek kaşığı Hayfene natürel sızma zeytinyağı ve bu salatanın lezzetini çok daha başka bir yere taşıyacak Hayfene fesleğen ve avokadolu tarifler için tasarlanan Hayfene avokado ve guacamole baharatlı çeşni. İlk olarak yeşilliklerle başlayacağız. Güzelce yıkadığınız roka yapraklarını bıçakla 2-3 parçaya bölerek iri şekilde doğrayın. Dilerseniz roka yerine marul, kıvırcık, fesleğen gibi farklı yeşillikler de kullanabilirsiniz. Oldukça renkli bir salata yapacağımız için mor soğan tercih ettik. Kabuğunu soyup baş ve sap kısımlarını kestiğiniz mor soğanı halka halka doğrayın. Halkaları birbirinin içerisinden çıkartarak salata tabağına ilave edin. Burada halka doğrayarak bir fikir vermeye çalıştık. Dilerseniz farklı şekilde de doğrayabilirsiniz. Sırada salatalık var. Baş ve sap kısımlarını alıp alacalı şekilde kabuklarını soyduğunuz salatalıkları halka halka doğrayarak salata kasesine ilave edin. Yaptığımız renkli ve lezzetli salatada yaz domatesinin müthiş tadından da faydalanmak gerek. Bir orta boy domatesi küp küp doğrayarak salatamıza aktaralım. Özellikle mevsimindeyseniz domateslerin kabuklarını soymamaya özen gösterin. Böylece domatesin içerdiği likopen maddesinden çok daha fazla faydalanmış olursunuz. Sıra geldi avokadoya. Bir bıçak yardımıyla avokadoyu tam ortadan ikiye bölün. Ortasındaki çekirdeği çıkartmak için bıçakla küçük bir darbe atarak hafifçe sağa sola çevirin. Bu şekilde çekirdeğini kolayca çıkartabilirsiniz. Avokadonun dış kabuğunu da bıçakla dikkatli bir şekilde soyduktan sonra küp şeklinde doğrayarak salatamıza ilave edelim. Bu tarifte avokado seçerken avokadonun yumuşak ve yenebilir kıvamda olmasına özen gösterin. Tüm sebzeleri doğradıktan sonra sıra geldi salatamızın sosunu hazırlamaya. Küçük bir karıştırma kabında Hayfene natürel sızma zeytinyağını, limon suyunu, tuzu ve bir çay kaşığı kadar fesleğeni birleştirin. Sıra geldi lezzeti katlayacak son dokunuşa. Hayfene avokado ve guacamole baharatlı çeşniden bir yemek kaşığı kadar ilave ettikten sonra salatanın sosunu güzelce karıştırın. Sosu tabağın her tarafına eşit gelecek şekilde salatanın üzerine ilave edin. Hem görseli hem de besin öğelerini çeşitlendirmek için son olarak bir yemek kaşığı lor peynirini de salatanın üzerine ilave edin. Renkli, lezzetli ve doyurucu. Son aşamada sosla salatayı karıştırarak servis edin. Tarifimizi beğenmeyi, abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.